Merhaba arkadaşlar, teog iki videolarıyla tekrar birlikteyiz. Bugün sizlere periyodik cetvelin tarihçesinden bahsedeceğim. bin sekiz yüz altmış dokuz yılında yaklaşık altmış üç element biliniyordu. Günümüzde doğada bulunan element sayısı doksan civarında. Bazı elementler de laboratuvar şartlarında elde ediliyor. Bu yapay elementlerle birlikte de şu anda bilinen element sayısı yaklaşık yüz on sekiz. Şimdi arkadaşlar periyodik sistemi hepiniz görmüşsünüzdür. Günümüzdeki halini alması uzun yıllar aldı. Bunun için çalışan bilim insanlarından bahsedeceğim sizlere. İlk olarak Döbereiner'dan bahsedeceğim. Bu bilim insanı benzer özellik gösteren elementleri üçerli gruplar halinde göstermiş. Örneğin lityum, sodyum ve potasyum gibi üçlü gruplara ayırmış birbirine benzeyen özelliklerine göre. Başka bir bilim insanı Beguyer de Chancourtois bir silindir etrafına yine benzer özellik gösteren bazı elementleri fakat bu sefer iyonları da almış ve bunları silindir etrafına sarmal bir şekilde yerleştirmiş. Daha sonra başka bir bilim adamı Newlands bu sefer elementleri atom ağırlıklarına göre sıralamış. Demiş ki birinci element kendisinden sonra gelen sekizinci elementle benzer özellik gösteriyor. Bunu notalara benzetmiş. Mesela do, re, mi, fa, sol, la, si, do diyoruz ya tekrar. Bunun gibi tekrar lityumla başlıyor. sekiz element geçtikten sonra sodyum elementinin lityum elementiyle benzer özellikler gösterdiğini söylüyor. Bazı kitaplarda oktavlar yasası diye de geçebilir. Bunu da söylemiş olayım. E, iki farklı bilim insanı Mayer ve Mendeleev birbirinden habersiz olarak iki farklı ülkede çalışmalar yapmışlar ve benzer sonuçlar elde etmişler. Mayer elementleri benzer fiziksel özelliklerine göre sıralamış. Mendeleev ise atom ağırlığına, atom numarası neydi arkadaşlar? Kütle numarası, yani proton artı nötron sayısına göre sıralamıştır. Ve yaptıkları çalışmalarda birbirine benzeyen tablolar elde etmişlerdir. Günümüzde kullandığımız periyodik tablo ise Moseley'in hazırladığı periyodik tablo. Bu da artan atom numarasına göre, yani arkadaşlar proton sayısına göre düzenlemiştir periyodik tabloyu. En son e, bilim insanı ise Seaborg. Bu da periyodik tablonun altında böyle iki satır var, lantanitler ve aktinitlerin olduğu. İşte bu en altta yer alan iki sırayı düzenleyerek periyodik tabloya son şeklini veren bilim insanımız. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili bir soru hazırladım sizlere. Dedim ki bilim insanlarını eşleştirdiğimizde e, hangi bilim insanı açıkta kalır? Bakalım şimdi benzer özelliklerine göre üçlü gruplara ayıran bilim insanı kimdi arkadaşlar? Döbereiner.
Bakalım burada şıklarımızda var mı? Evet. Artan atom numarasına göre sıralayan bilim insanı. Arkadaşlar burada dikkat edin. Artan atom numarası mı? Artan kütle numarası mı? Atom numarası dediğine göre bunu yapan kişi Moseley'di. Müzik notalarına benzeten kişi kimdi? Newlands. O zaman arkadaşlar açıkta kalan, eşlenmeyen hangisi? Mendeleyev. Evet, bu videomuz burada bitti. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.